Efendim Afyon'un tescilli yemeklerinden şöyle bir karışık yapalım. Aşçı tabağı. Afyon'un yöresel patlıcan musakkası. Efendim Emirdağ güveci. Şöyle et sebzeli. Şöyle Afyon'un yöresel patlıcan böreği. Unsuzdur. İçerisinde kıyma patlıcan vardır sadece. Baharatlar vardır. Şöyle. E, dana tandır. Yağsız, kemiksiz şöyle löpet. Kara fırında yaklaşık on saat boyunca pişiyor. Bizim ekmek pişirdiğimiz, patatesli köy ekmeği pişirdiğimiz fırınlarda pişiyor. Şöyle. Efendim zülbiye. Afyon'un vazgeçilmez yemeklerinden. Arpacık soğanlı, nohutlu, dana etli, sarımsaklı efendim. Şöyle biraz da mutancana bırakalım buraya. Ballı meyveli, bademli, üzümlü mutancana kebabı. Şu göce köftesi de eski bir tariftir. Hani bunun tadına bakmanı isterim. Bu da şöyle göce köftesi deriz biz buna. Şöyle. Şu şekilde bir karışık yapalım.
Bir porsiyon pilav verir misin?
Afiyet olsun. Efendim şöyle patlıcan musakkası, patlıcan kebap, e, taze bamya, kuru fasulye, Afyon Emirdağ güveci, kuzu elbasan tava, tavuk kızartma, efendim Afyon yöresel patlıcan böreği, biber dolması, şöyle kuzu tandır, yağsız kemiksiz efendim, dana tandır, dana rosto, efendim salçalı köfte, Afyon yöresel zülbiye kebabı, arpacık soğan etli, nohutlu, sarımsaklı efendim. Efendim şöyle ballı meyveli, bademli, üzümlü mutancana kebabı. Kayısılı, bademli, üzümlü, vişneli efendim. Şöyle sade çoban kavurması. Afyon'un yöresel yine göce köftesi. Şöyle. Arka tarafta acılı tava, patlıcanlı, nohutlu, dana etli efendim. Burada da sebzeli çiftlik kebabı.